Taşlı sopalı aile kavgasında 6 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde akraba aileler arasında çıkan taşlı sopalı kavgada 6 kişi hafif şekilde yaralandı. Kırsal Yuvar Mahallesi'nde akraba iki aile fertleri arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle taşlı sopalı kavga çıktı. Kavgada Ünal, Ömer, Bayram, Mehmet, Mehmet Nuri ve Aydın Gülalan yaralandı. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine mahalleye güvenlik ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma, hastane ve mahallede önlem aldı.